Arkadaşlar bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz.
Arkadaşlar sizinle
İsterseniz Brawl Stars sevenler abone olmayı unutmasın arkadaşlar.
şu an çekiyorum Yağız'ı.
Arkadaşlar şu an çekiyoruz.
Abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen şuradaki hediyelerimi alayım. Şu varmış daha 6 dakika. Ha, çıksınlar. Ha. Arkadaşlar şu an çıktık. Şunu alalım hemen. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars oyununa gireceğiz. Bir tane daha bir şey unutmuşum. Buna değil. Buna değil. Şuna arkadaşlar şuradan geçtik onu da. Şuna basıyoruz arkadaşlar. Bunu kazandıktan sonra arkadaşlar hemen oynamaya geçelim.
Şimdi oynuyor.
Arkadaşlar hemen başlamak istiyorum. Oradan arkadaşlar ben başlarım şimdi.
Başlıyor arkadaşlar.
O aynı.
Aha.
Şimdi başladı.
İnşallah direkt ölmeyiz arkadaşlar. Şöyle hemen atlamaya geçecek. Şöyle bir olsun şu.
Abi çok yavaş gidiyorsun.
Ne yapayım, hızlı mı o kadar İpek? Sen hızlıysan söyle, bak adam da güçlü zaten. Arkadaşlar adam bayağı güçlüydü. Yenemedim. Aslında onlar bize çok vuramamış. Bilmiyor galiba. Oyunları bilmiyorlar galiba. Ben hemen arkadaşlar şöyle şunları bir öldürelim. Hemen şunu bir geçelim. Uf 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 uf. Arkadaşlar şöyle yaptık.
Arkadaşlar sen şeylerini görebilir.
Abi arkadaşlar şu Edgar çok güçlü.
Şu an arkadaşlar galiba
Maksimum seviyem arkadaşlar.
yeniliyoruz şu an.
Yeniyoruz arkadaşlar.
Yeniyoruz.
Lan yeniliyoruz arkadaşlar maalesef. Ben size şimdi göstermez miyim? Arkadaşlar bak azalttım.
Şimdi bekleme süresi var.
69 74 yani onları azaltıyoruz. Yendik yani arkadaşlar.
Yani
Lan hayırdır? Hayırdır oğlum? Size saldırmayın demedik mi oğlum biz size?
Sizde arkadaşlar sizde Brawl Stars oynayan var mı?
Oynayanlar abone olsun arkadaşlar. Şu an bunları yeniyorum arkadaşlar. Yeniliyoruz arkadaşlar. Hızlı olmam gerekiyor benim hızlıca. Bu gidiyor arkadaşlar. Kim vuruyorsa artık. Gitme gitme. Arkadaşlar şimdi şuradakilerini direkt öldürmeye geçelim. Öldür öldür arkadaşlar.
bekleme süresi 4 saniye.
Arkadaşlar şimdi ben geriden öldüm. Arkadaşlar şimdi beni hiç kimse yenemeyecek. Maksimum seviyeyim. Maalesef maksimum seviye gitti. Ama ben de şimdi şunları bir götürek. Şu şimdi bitti. Öbürüne geçelim arkadaşlar. Lan öldük öldük öldük.
Arkadaşlar şimdi şuradakini öldürüyoruz. Şu bayağı güçlü. Hayırdır, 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 hayırdır. Arkadaşlar bayağı güçlü vurduk.
Bir tane var. Bir tane var. Şu kardeşime istersen de
Siz hayırdır şimdi neyle konuşuyorsunuz?
5 dakika var.
Ya öldürdü ya abi. Arkadaşlar beni maalesef öldürdü. Düzgün tut da görsün arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şunları bir götürelim. Ona yenildik arkadaşlar. Bayağı kötü. Uf. Arkadaşlar şu bayağı güçlüydü. Arkadaşlar merak etmeyin, bir tane daha oynayacağız şimdi. Arkadaşlar maalesef yenildik. Ben karakterle çok iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Artık bu karakterle oynamayı unuttum.
Benim kardeşim yutmuyor bu arada.
Kanka bu arada yenilgi yazıyor orada.
Benim kardeşim bu arada
Yenildik. Arkadaşlar bir daha oynuyorum. Bu son arkadaşlar. Ama bu sefer
şöyle
şu karakteri deneyeceğim.
yuvarlak şeyler var ya. Çok güzel onu yükle bence.
Şimdi Enes. Kızlar bize baksanıza.
Böyle
Biz böyle oynamak için gelmedik. Şuna bak. Hemen seç.
Oyunları toplamış. Ahmet Deniz merhaba.
en güçlü kahraman.
Hemen başlayalım arkadaşlar.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ya bir dakika mı?
Arkadaşlar hemen şimdi oynamaya başladık.
Okey.
Video çekiyoruz.
İpiş.
Arkadaşlar başladık şimdi.
İpiş niye benim kızımı da oynatmıyor?
Ben diyorum oynama.
He?
Video çekiyoruz abi.
Şimdi arkadaşlar bu bayağı güzel yani.
Tamam. Hadi otur.
Bana göre güzel.
Otur.
Öbür karakterleri görmedim. Onlar da güzel olabilir. Arkadaşlar şunları bir güzelce öldürelim. Şuna bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Arkadaşlar öldüremedik. Şu an çok iyiyiz arkadaşlar. Onlar kötü. Onu bilmiyorlar galiba arkadaşlar. Çünkü bir tane bile vurmadılar. Yarım vurdular ama ben şimdi bunları götüreceğim arkadaşlar. İş yerine götüreyim de bir daha da oyuna gelmesinler.
Ne gidiyorsun?
Arkadaşlar şuna vurmaya çalışıyorum.
Brawl Stars videosu. Brawl Stars videosu.
Ha.
Arkadaşlar kötü yaptı beni şu an.
Bak Lara'yı da yalnız bırakmış.
Arkadaşlar burada şimdi kapatacağım galiba arkadaşlar.
Lara da oynasın. Benim kızımı niye almıyorsunuz yanınıza?
Yenildim.
O kendi gel.
Arkadaşlar birazdan dövüş oyunu da başlayacak.
O kendisi gelmiyor.
Kendi mi gelmedi?
Ha, kendisi gelmedi.
Ha canım mı istemedi? Ha tamam.
Oo güzel ha bunlar.
O zaman.
Arkadaşlar bir şeyler kazandım ama beni öldürdüler.
Ha tamam o zaman. Ben dedim hani şey yapmayın. Senin canın istemedi.
Arkadaşlar burada bitiriyorum artık.
Evet
Bye bye.
Bye bye.
arkadaşlar, bay bay.
Bye bye.